Merhaba. Size de garip gelmiyor mu? Bir süredir, özellikle son iki haftadır bir yanda Devlet Bahçeli, bir yanda gazeteci Abdurrahman Dilipak ve diğer yanda Türk Dil Tarih Kurumu Başkanı Mehmet Yaramış'ın yaptığı açıklamalar açıkçası benim kafamı iyice karıştırmaya başladı. Fetö ile mücadelede iktidar AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne kadar samimi sorusunu aklıma iyice yerleştirmeye başladı. Zaten başından beri dört yıl önce on beş Temmuz'da yaşanan o talihsiz, o melun geceden bu yana olanları yan yana, alt alta, üst üste, sağlı sollu önüme dizdiğimde açıkçası ben ortada Fetö ile mücadele edildiğine dair somut bir kanıt, somut bir ispat göremiyorum. Mesela FETÖ'yü istedilerdi, Fethullah Gülen'i, Hoca Efendi Hazretlerini, Sayın Hoca Efendilerini istemişlerdi. Ne oldu? Hala oradan bir ses çıkmış değil. Sizce Amerika gerçekten verecek mi Fethullah Gülen'i? Ya da biz gerçekten samimi olarak istiyor muyuz Fethullah Hoca'yı? Gelse neler anlatacak kim bilir neler. Gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Asla gelmeyecek. Bana göre bu benim görüşüm. Bunu kanıtlayamam, ispat edemem. on beş Temmuz'dan önce ve on beş Temmuz'dan sonra yaşananları yan yana koyduğum zaman dediğim gibi karşıma çıkan fotoğrafta sanki Fetö kötü adam oldu Fetullah Gülen, iyi adam oldu Recep Tayyip Erdoğan. Sonuç, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin tanrısı, Allah'ı, tek adamı. Ağzından çıkan her kelime kanun, hatta ayet muamelesi görüyor. Yalan mı? Değil. Biliyoruz ne olduğunu. Ve Mehmet Metiner'le geçen akşam Süleyman Soylu'nun televizyonda yaptıkları tartışmayı da dinleyince gerçekten ortada Fetö ile ilgili bir mücadelenin yalandan ibaret olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Türk Dil Tarih Kurumu Başkanı ne demek istedi? Bir dinleyelim bakalım ne demek istiyor.
Nedamet duyan kişilere de sahip çıkmamız, onları bu toplumun içine dahil etmemiz, kazanmamız gerekiyor. Tarihte biliyorsunuz birçok darbe girişimi oldu, darbeler oldu. Bu darbelerin topluma vermiş olduğu zararı azaltmak için zaman içinde nedamet duyan insanları da kazanmaya çalışmamız gerekiyor. Neticede bu bir sosyal yaradır aynı zamanda.
Kulaklarınıza inanamadınız değil mi? Ben de öyle. Gözlerime, kulaklarıma, ağzıma, burnuma inanamadım. Fetö ile ilgili, Fetö ile ilgili yargılananların artık affedilmesi gerektiğini söylüyor. Ve Abdurrahman Dilipak da geçen hafta buna benzer bir şey yazmıştı sosyal medya hesaplarından ve daha önceden Mümtazer Türköne hakkında Devlet Bahçeli'nin söylediklerini anımsayalım.
Affedilmesi gerektiğini söylüyordu. Neymiş? Abisi, kardeşi ya da bir yakını daha önceden ülkücü camiadayken öldürülmüş, yaşamını yitirmiş ve onun da affedilmesi gerektiğini söylüyor. Peki affedelim abi. FETÖ'cüleri affedelim, affetmek büyüklüktür. Peki garibanın suçu ne? Sıradan vatandaşın suçu ne arkadaş? Sanki, sanki önümüzdeki günlerde Fetö ile ilgili önümüzdeki yıllarda, bunu daha önce de yazmıştım kendi köşe yazılarımda, sanki bir hazırlık yapılıyor. FETÖ'cüler affedilecek. E zaten baba FETÖ'cüler, biri Cumhurbaşkanı danışmanlarından biri Sayın neydi, ne, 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 ne her neyse bir şey danışmanı Bülent Arınç, diğer tarafta İstanbul Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın damadı vesaire. Bunların hepsi serbest bırakılı. Onlara kimse dokunmuyor ama garibanlar, arkası olmayan, bir şekilde Bank Asya'nın önünden geçen, tabii bu bir abartı, önünden geçenler dahi yargılanırken işinden ekmeğinden olmuşken, bunları yan yana koyunca, bir de bu söylemleri duyunca açıkçası önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda iki bin yirmi üç seçimlerinden önce ya da olası bir erken seçimlerinden önce bir af çıkabilir. Bir af çıkartabilir, affedebilir. Eğer bu af çıkarsa inanın bana, inanın bana, net ve açık söylüyorum. Fetö ile iktidar hala birbiriyle paslaşıyor. Eğer af çıkarsa, gerçi bu olanların hepsi bunu kanıtlamaya yetiyor ama eğer af çıkarsa, FETÖ'cüler affedilirse, bugün FETÖ'ye hain diyenler yarın tekrar Hoca Efendi, Hoca Efendi, gel Hoca Efendi diye ağlayacaklar arkalarından. İnanın abartı değil. Nereden çıkarıyorum? Mesela FETÖ'cü olduğu için kaçarken yakalanan, Yunanistan'a kaçarken yakalanan bir savcı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Man Adası ile ilgili yaptığı şikayetle ilgili davaya baktı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu cezalandırdı. Kim? FETÖ'cü olan, FETÖ'cü olduğu için kaçmaya çalışırken yakalanan ve tekrar görevine iade edilen bir savcı. Şimdi nasıl inanacağız? Kime güveneceğiz? Hani FETÖ ile mücadele ediyordu AK Parti iktidarı? Hepsi yalan değil de nedir arkadaşlar, söyler misiniz? Sizin kafanız karışmıyor mu? Ortada bir kandırmaca yok mu? Yoksa bize mi öyle geliyor? Tüm bu olanları yan yana dizdiğimizde ortaya çıkan sonuç Fetö ile yürütülen bir mücadele yok. fetönün siyasi ayağı koktu. Artık bu ayaklar koktu. Söylenecek başka bir şey yok.